Haziran ayı başından itibaren afişler asılıp broşürler dağıtılarak basın yayın ilanları ile de üreticilere fındıkta verim ve kaliteyi arttırmak, toplam maliyeti azaltmak için yerden toplama çağrısı ilgi gördü. Araya Ramazan bayramında girmesiyle üreticilerin fındıklarını tam olarak olgunlaşmaya bırakıp genel olarak 10 Ağustos'tan itibaren toplamaya başladıkları tespit edildi. Konuyla ilgili açıklama yapan TTB Meclis Başkanı Mehmet Cıraf, fındığı tam olgunlaştırarak yerden toplamanın kalitede en az 2-3 randıman fazlalık yarattığına, buruşuk oranının azaldığına, toplama maliyetinde düşürdüğüne dikkat çekti. Cıraf, üreticilerimize teşekkür ediyoruz. Hem kendilerine hem de milli ekonomiye kazanç ve katkı sağlıyorlar. Bu da göstermektedir ki fındık üreticisi kendisine makul ve mantıklı yapılan uyarıları dikkate almaktadır. Alınmak da zorundadır. Çünkü fındıkta birim alandan alınan verim miktarı giderek azalmaktadır. Bunun artırılması için yerden toplama dahil olmak üzere bahçelerde gençleştirme, ağaç ve toprak bakımı gibi konulara da ağırlık vermemiz gerekiyor. Verim ve kaliteyi artırmaktan başka çaremiz kalmamaktadır. Borsa olarak bu konuda detaylı bir çalışma yapıyoruz. Tarım Bakanlığı ve Ziraat Odaları başta olmak üzere sektörün tüm argümanlarıyla bir araya gelerek ortak çalışma ve projeler uygulayacağız dedi. Mehmet Cıraf, fındıkta iç ve dış tüketimin arttığına, artık 700-750 bin ton civarında fındığın iç ve dış pazarda alıcı bulabildiğine işaret ederek, hedefimiz artık daha fazla üretmek ve daha fazla satmak olmalıdır. Türkiye sahip olduğu 700 bin hektarı aşkın alanda 1,5 milyon ton fındık üretip bunu da pazarlayabilecek hedefe yönelik çaba içinde olmalıdır diye konuştu. TTB'nin fındığı daldan değil yerden toplayın kampanyasında bu dönem çeşitli ebatlarda 1000 afiş basılıp 10 bine yakın broşür üreticilere dağıtıldı.